'Cause it's
Merhaba ben Sude.
Merhaba arkadaşlar, ben Sena Zara'nın sınıf arkadaşıyım.
been so long, I felt alone, but now I'm home.
E, bugün onunla birlikte L G S ders çalışma günlüğü çekeceğiz.
California's got me looking like a beach bum. Sun up in my hair, I'm rocking long beachy curls. I'm feeling like a Cali girl.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Zara, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte L G S ders çalışma günlüğüm dört videosunu çekiyorum. Geçen hafta da bu videoyu çekmiştim ama bu video gerçekten benim için çok özel bir video olacak. Bu yüzden çekmek istedim. Söz veriyorum, haftaya kitap videosu gelecek. Bu L G S ders çalışma günlüğünün özel yanı iki tane arkadaşımla yapmam. Onun ismi de Sude ve Sena. Sınıf arkadaşlarım gerçekten çok yakın arkadaşlarımdan iki tanesi ve onları gerçekten çok seviyorum. Ve biz de bugün sizlere bir L G S ders çalışma günlüğü çekmek istedik. Şimdi saat beş elli altı. Yaklaşık bir dört dakika sonra Zoom başlatacağım ve gelecekler. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu an saat altı ve iki arkadaşım da geldi. Sena ve Sude geldi.
Merhaba ben Sude. Zara'nın sınıf arkadaşıyım. E, bugün onunla birlikte bir ders çalışma günlüğü çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Sena Zara'nın sınıf arkadaşıyım. Bugün sizlerle L G S ders çalışma günlüğü çekeceğiz.
Ve Sena ve Sude ile birlikte ilk pomodoromuzu yapacağız. İlk önce kırk dakika ders çalışıp on dakika ara vereceğiz. Sonra tekrar kırk dakika ders çalışacağız. İki tane pomodoro yapacağız bugün. Şimdi ilk olarak Sude ile başlayalım. Sude, sen bugün hangi dersi çözeceksin ve hangi kaynağı kullanacaksın?
E, evet arkadaşlar, ben D D E Yayınları'nın Din Test kitabından soru çözeceğim. E, daha sonra Yanıt Yayınları'nın Fen Bilimleri Soru Bankası'ndan da Mevsimler ve İklim çözeceğim. Böyle.
Ben de Karekök Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası'nı kullanacağım. İkinci Pomodoro'da da Limit Yayınları'nın Matematik Soru Bankası'ndan çözeceğim.
Evet arkadaşlar, ben de ilk pomodoromuz için Yanıt Yayınları'nın Fen Bilimleri Soru Bankası'nı kullanıp e, mevsimler ve iklim konusunun sonuna kadar gelmek istiyorum. Zamanım olursa da D N A konusundan çözeceğim. İkinci pomodoromda ise Okyanus Yayınları'nın Matematik Premaster kitabını kullanacağım. Sude ve Sena, siz de ders çalışmaya hazır mısınız? O zaman videoya...
Başlayalım.
Take me to the waves near the shore. Driving down the coast, let's explore. 'Cause I'm finally home and I can't wait to roam. Let's walk along the Golden Gate Bridge, or ride around the driveway till we're sick. 'Cause it's been so long, I felt alone, but now I'm home.
Evet arkadaşlar, ben de fenden üç test çözmüş oldum. Şimdi ben birazcık matematik çözmek istiyorum. Okyanus Yayınları'nın Premaster matematiğinden çözmeye başlayacağım.
E, ben de bundan çözdüm. Şimdi de Yanıt Yayınları'nın feninden çözmeye başlayacağım.
Bridge, or ride around the driveway till we're sick. 'Cause it's been So long, I felt alone, but now I'm home. California's got me looking like a beach bum. Sun up in my hair, I'm rocking long beachy curls. I'm feeling like a Cali girl. Flower on my right ear, the sky be looking so clear. I don't have any fears.
Çok basit bir soru olsa da bilmiyorum. Benim hep böyle eksiğim çıkıyor. Şey diyor.
There goes the Cali girl,
İşte bebek arabası almışlar. Bir bebek arabasının tekerleği otuz santim, diğerinki yirmi santim. Buna göre Ayşe bebek arabalarının denediği mesafe en az kaç santimetre diyor.
Hangi kitap?
Ya Premaster Okyanus.
Ha, tamam bir dakika.
Ya.
He.
yirmi yazanın mesela e, iki çarpı pi üç aldı.
girl, girl. Mm-hmm. Weatherman predicted overcast, but I know that the weather just won't last.
Çok teşekkür ederim sana. Sude sana da çok teşekkür ederim. Sor bir.
E, üçüncü testte ikinci soruda da, zaten L resmiyle N resmi aynı. Yanlış mı?
Evet.
İşte o yüzden soru sizce ne? Düşündüğüm zaten bu.
Hangisi ilkbahar mevsimi diyor. Tamam.
İkisinden biri olacak. Ekvatorda zaten ekseni kalkıyor.
Bu soru yanlış mı?
O yüzden doğru.
Ben bu soruyu atlamıştım. Ben hocaya e, o zaman fotoğrafını çekip şimdi atayım.
Sen... Tamam ya, benim zaten telefonum yok.
Evet arkadaşlar, ilk pomodorumuz bitmiş oldu. otuz dakika. Ben fen ve matematik çalıştım. Sude de din kültürü ve fen çalıştı. Sena Nur sen Türkçe çalıştın.
Türkçe, fiilimsi.
Şimdi on dakikalık bir ara vereceğiz. Sonra yarım saat sonra görüşmek üzere.
Ben bu editör yayınlarının bir kitabının İnkılap Soru Bankası'nı çözeceğim.
Ben de Limit Yayınları'nın matematik soru kitabından çözdüm.
Arkadaşlar önceki Pomodoro'da çözdüğüm Yunus Yayınları'nın Premaster Matematiğinden devam edeceğim. Sadık Uygun Yayınları'nın Fen Bilimleri Soru Bankası'nı kullanacağım. Şimdi başlayalım.
Take me to the waves near the shore, driving down the coast, let's explore. 'Cause I'm finally home and I can't wait to roam. Let's walk along the Golden Gate Bridge, or ride around the driveway till we're sick. 'Cause it's been so long, I felt alone, but now I'm home. California's got me looking Like a beach bum, sun up in my hair, I'm rocking long beach.
Evet arkadaşlar selam. Şu an Pomodoro'nun yarısına kadar geldik. Ve açıkçası Sude ve Sena ile birlikte biraz sıkıldık test çözmekten. Bundan dolayı İngilizce hocamızın verdiği ödevi yapacağız.
Flower on my right ear, the sky be looking so clear. I don't have any fears. There goes the Cali girl, girl, girl. Mm-hmm. Weatherman predicted over.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sude ve Sena ile birlikte gerçekten çok güzel ve verimli bir gün geçti bizim için. Şimdi hepimize tek tek soruyorum. Bugün kaç soru çözdük? Ben kırk dokuz soru çözdüm. Bugün çalıştığım dersler İngilizce, fen, matematik.
Ben altmış tane soru çözdüm. Benden, dinden bir de ne çözmüştüm? İnkılap'tan çözdüm.
Sena, sen kaç soru çözdün toplam ve hangi dersleri çözdün?
Ben de Türkçe ve matematikten çözdüm. Toplam elli soru.
Şimdi tek tek Sude ve Sena'ya soru soracağım. Biz ilk defa böyle bir şey yapıyoruz açıkçası. İşte kamerayı açıp işte birlikte ders çalışmak ve bunun hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum. Şimdi Sude, bu ilk önce şöyle başlayayım. Bunu bir daha bizimle yapar mısın? Yapmayı tercih eder misin?
Yani tercih ederim. Ben bu videoyu çekerken zaten çok eğlendim. Ee, gayet yani eğlenceliydi ve bayağı da soru çözdüğümüzü düşünüyorum üçümüz birlikte. Yani bayağı, bayağı da verimli oldu yani böyle.
Eğlenceliydi, verimli geçti, motive de olduk.
Ben de gerçekten çok motive oldum.
Bu kadar.
Bunu sırf video için de değil. Ve size açıkçası bunu yüzde yüz öneriyoruz. Siz de arkadaşlarınızla böyle yaparsanız çok motive olmuş olursunuz, eğlenmiş olursunuz ve verimli geçtiğini düşünüyorum. Artık videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve görüşmek üzere. Bunun gibi bir tane daha video istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Waves are splashing, I'm relaxing. This chapter feels right, I'm laughing. Oh, oh. Waves are splashing, I'm relaxing. This chapter feels right, I'm laughing. Oh, oh. Yeah, I'm looking like a beach bum, sun up in my hair. I'm rocking long beachy curls. I'm feeling like a Cali girl.